Kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırılan Mustafa Topaloğlu yoğun bakımdan çıktıktan sonra sevenlerine böyle seslendi.
Sevenlerime sevgilerim, saygılarım olsun. Duyarlılığınıza minnettarım. Canınızı hiçbir şeye sıkmayın. Gayet iyiyim. Bugün yoğun bakımdan çıktım. Şu anda odamdayım. Bir iki gün buradayım. Canımızı sıkacak hiçbir şey yok. Gayet iyiyim. Doktorlarımızdan Allah'ım razı olsun. Sizleri çok seviyorum. Hiçbir şeye canınızı sıkmayın.
Geçirdiği kalp krizi sonucu apar topar hastaneye kaldırılan Mustafa Topaloğlu'ndan beklenen haber geldi. İlk açıklamayı Mustafa Topaloğlu'nun oğlu Çağlayan Topaloğlu yaptı. Tedavisi Şişli Etfal Hastanesi'nde devam edecek. Babam müşahede altında kalacak. Damarda bulunan stentteki pıhtı alındı. Şu anda bilinci açık, sağlığı iyi ama 72 saat müşahede altında kalacak dedi. Magazin Noterini izlemeyi ve abone olmayı unutmayın.